Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu oyun hazır ama hazır rol oyunu arkadaşlar. Hemen şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu oyun aslında mükemmel bir oyun arkadaşlar. Böyle bir rol oyunlarını falan çok seviyorum. Bana diyor ki ya oyuncular için önerilir diyor. İstersen böyle ol diyor. İstersen zor, diğer oyuncuları koru diyor arkadaşlar. Ben şimdi açlık cips alalım bir tane arkadaşlar. Ayıcık çok işe yaramıyor. O yüzden cips alalım yanımıza. Çünkü bizim gittiğimiz yerde o kötü adamlardan korunmak için çok cipse ihtiyacımız var. Çocuk olduğum için de tipim böyle arkadaşlar. Kafam kocaman. Şuna bakar mısınız? Böyle bir tip mi var ya? Her neyse arkadaşlar, şimdi hareketli kamyonlara bineceğiz. Bir tane de cipsimiz var sadece. Orada o cips bizim çok işimize yarayacak. Şimdi burası birazcık dolunca gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Dolsun burası da gidelim artık. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz o gidilecek yere. Şunlara bak, düşecekler neredeyse. Evet arkadaşlar, oyunun ismi ekranda gördüğünüz gibi bu. Kesinlikle oynayın. Aşırı eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarınızla falan eğlenebileceğiniz bir oyun. Bence oynamalısınız. Bakalım ben gerçekten sonuna kadar gelecek miyim? Bunu bilmiyorum. Bir Roblox hikayesi oyunuymuş. Wow. Ve geldik buraya. Şu tipime bakın. Arkadaşlar bu evde olacağız yani. Bu evi hem korumak için hem de o kötü adamlardan korunmak için her türlü kullanacağız. Merhaba diyor. Merhaba merhaba. Hoş geldin eve. Hoş bulduk. Şimdi burada biraz bekleyelim arkadaşlar. Çekmecelerden bu elmaları falan toplayacağız arkadaşlar. Buradaki yiyecekler bize lazım ama şu anda yemeyeceğiz. Eğer yersek daha çok canımız gider. Adamlar saldırdığında falan yememiz gerekiyor. Hemen şuraları arayalım. Tüm çekmeceleri arıyoruz arkadaşlar. Dolap açılıyor mu bilmiyorum da. Yok, dolap açılmıyor. Çekmece var mı başka bu tarafta? Bu tarafta yok arkadaşlar. Hemen şu tarafa gidelim. Başka çekmece de var mı? Hemen bakıyorum. Bir dakika. Burada çekmece. No. Yok arkadaşlar. Hemen şu odaya bakalım. Orada çekmece var mı? Biraz geç kaldım sanırım. Diğerlerinden daha geç geliyorum şu anda. Şuraya bakalım. Buraya, buraya, buraya. Buraya, buraya. Ee, bana hiçbir şey kalmamış. Kurabiye. Ha, parayı alalım arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı mı bana? Neyse arkadaşlar, herkes çıktı. Bir ben kaldım burada. Şurada kurabiyem olması gerekiyordu. Çok az yiyeceğim oldu arkadaşlar. Bu benim için kötü. Erken ölebilirim o yüzden. Hemen bir yatağa yatmamız gerekiyor. Burası dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yataklar dolu. Hemen şuraya bakalım. Eh, şurada bir tane yatak boş. Tamam, ben buraya yatayım arkadaşlar. Hemen buraya yattım, kalktım. Tamam, o yatak artık benim. Burada üç kişi var. Hatta başka yerlere de bakalım. Daha kalabalık odalar benim için daha iyi olabilir ama burada bir kişi var arkadaşlar. Bir kişi olmaz. Ben bir ara bir kişiyle mi yarışsam acaba? Bir kişi olarak nasıl odayı koruyacağım? Çünkü biraz akşam olacak arkadaşlar ve bize yatmamız söylenecek. <gasps> Ay, buraları araştırmayı unuttum. Bir dakika, yiyecekleri hep alıyorlar. Kurabiye. Tamam. Burada bir tane kurabiye. Okey. Başka?
Ah, burada bir elma çıktı, tamam. Güzel arkadaşlar, şu an canım çok az. Biraz cips yemem lazım. Biraz cips yiyip canımı doldurayım arkadaşlar. Bekleyin. Hemen canımı dolduruyorum böyle. E, tamam doldurdum. Şimdi buradaki çekmeceleri arayalım arkadaşlar. Herkes çok hızlı aradı. Ben biraz geç kaldım sanırım. Şimdi buna bakalım. Burada da yok. Tamam, okey. Hemen odalarımıza gitmemiz mi söyleniyor bize? Ne isteniyor? Ha, burada pizza verecekler arkadaşlar. Birer dilim. Çünkü gerçekten çok ihtiyacımız var yemeklere. Pizza dilimi çıkacak yani çekilişle çıkacak. Umarım bana çıkar. Bilmiyorum. O kadar şanslı mıyım ben de bilmiyorum. Birazdan öğreneceğim o kadar şanslı mıyım değil miyim arkadaşlar. Hadi otur küçük adam. Şimdi sana pizza şansı hiç gelmeyecek oturmazsan. Bakın arkadaşlar, bu kadar kişiyiz şu anda oyunun başlangıcında. Bakalım oyunun sonunda kaç kişi olacağız? Sizle beraber göreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişiyiz. Evet, pizzacı geldi arkadaşlar. Evet, pizzamızı aldık pizzacıdan. Bizi burada bırakma. <laughs> Hemen birer dilim pizza alıyoruz arkadaşlar. Pardon, bu oyunun ortasında öyle oluyordu. Ama şu anda pizza yemememiz gerekiyor. Ben biraz cipsle yine dolduruyorum. Çok cips yedim ya. Neyse, sağlık olsun. Bir de ben küçüğüm arkadaşlar. Beni birilerinin koruması gerekiyor. Ben kendimi koruyamam. Şu anda hepimiz uykuya gidiyoruz. Benim yatağım neredeydi? Burada değil yatağım. Hii, hemen yatmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen yatmamız gerekiyor. Ha, benim yatağım burada. Evet, okey. Okey, yatağım burada. Diğer arkadaşlarım da yatsınlar. O kötü adamlar umarım benim odamdan çıkmazlar. Ay, bir de benim yan yatağım boş ya. Ben ne yapacağım o zaman? Kimse yatmadı. Neden? Ay, sanırım bana geleceklermiş gibi hissediyorum. Umarım başka odalara gelirler. Ben yalnızım burada. Ve hiçbir savunmam da yok arkadaşlar. Çünkü ben korunması gereken biriyim. Korunacak değil. Sanırım başka odalar. Evet evet. Ay, Unicorn da daha yeni geldi gerçekten. Gelin yatılsana. Bizim odaya gelebilir her an. Evet arkadaşlar. Diğer arkadaşlar geldiğine göre birbirimizi koruyabiliriz işte ise diye umuyorum. Bize geldiler. Bize geldiler. Gerçekten bize geldiler arkadaşlar. Bakın bakın. Bakın, hayır hayır. Aa, kızlar öldürür umarım. Ba- bana vuruyor. Bana vuruyor. Ben bir kaçayım kaçayım. Bana vuruyor. Hayır hayır, yemin ederim öldürsene. Bir tane kız bizi. Sen de vursana arkadaşlar. Ben yardım edemiyorum arkadaşlar şu anda. Hah, öldü. Oh, şükürler olsun. Wow. Arkadaş öldürdü arkadaşlar. Korumacı olan kız öldürdü, şükürler olsun. Teşekkürler. Oley. Çok iyi oldu. O da sevindi Mia. Mia da sevindi arkadaşlar. Bize de can bastı. Thank you. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi çekmeceleri biraz daha araştıralım. Aa, bana can basıyor. Bana can basıyor arkadaşlar. Ona thank you dedim. <laughs> İnanmıyorum. Çok güzel bir ekip işi bu arkadaşlar. Aşırı heyecanlı. Şimdi kapıları hemen hemen bunları alıp arkadaşlar kapıları, pencereleri kapatmamız gerekiyor. Hemen buradaki pencereleri falan kapatmamız gerekiyor. Böyle böyle. Çünkü buralardan falan giriş sağlanmaması gerekiyor. Şuraları kapatalım hatta. Hemen biraz daha alalım gelelim. Hemen burayı alalım. Tüm evin her yerini kapatacağız arkadaşlar bu arada. Tamam, aldım şimdi. Kapatmaya devam ki. Arkadaş zaten bize de yardımcı oluyor.
Şöyle kapatalım. Şurayı da kapatalım. Heh, o da orayı kapattı. Tamam, bitti bu kadar arkadaşlar. Burayı kapattık. Şimdi gidip aşağı katlarda bunu yapmamız gerekiyor. Hatta neredeyse her yere yapmamız gerekiyor. Şöyle odalara bakalım. Belki kapatmayanlar falan vardır. Buralar kapalı gibi. Şimdi aşağı inelim. Arkadaşımla beraber ben de ineyim arkadaşlar. Hemen şuraya bakalım. Evet, buralar kapalı değil bakın. Hemen burayı da kapatmamız gerekiyor. Tüm pencereleri kapatmamız gerekiyor. Ama buna kapatılmıyor. O da kapatamadı. Bazen baga giriyor arkadaşlar. Böyle kapanmıyor maalesef. O yüzden aşağı katlara devam edip oraları kapatalım. Bakın herkes şu anda tahtalarla camları kapatmaya çalışıyor. Bakın burada baga girmiş. Ne yapacağız? Her yer baga girmiş. Burada da yok. E nereye kapatacağız o zaman biz? Hemen şurayı kapatalım. Heh, biraz daha. Evet, yani daha iyi oldu işte arkadaşlar. Biraz zor girebilir. Biraz daha alalım. Devam ki. Buraları hep kapatmam gerekiyor. Biraz daha kapatsaydım ya. Çok güvensiz oldu böyle. Ama yanlardan nasıl girecek ki mantıken bu saçma bence. Yanlardan giremez. Bir yandan çekmecelere baksam mı ki diye düşünüyorum. Ama şu an bakmama gerek yok. Bitti sanırım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buraya gidiyoruz. Bu kez pizza dilimi gerçekten seçilecek arkadaşlar. Fark etmez, ne yapalım yani, şans nerede olursa oradan gelir pizza dilimim diye düşünüyorum. Oyun çok tatlı değil mi size de? Ben çok beğeniyorum bu oyunu. Bakalım sonucunda o adamlardan kurtulabileceğiz mi? Daha bir sürü aşaması var arkadaşlar gerçekten. Şu an Denizli'yi ta oradan niye yazıyor? Şimdi bu bunlar dönecek arkadaşlar. Pizzalar bakalım kimlere gelecek direkt. Bu arada bazı kişiler ölmüş sanırım. Aa, bana geldi. <laughs> İnanmıyorum. Çok iyi. Bana geldi arkadaşlar. Şanslıyım. Ya da burada bunlar bu arada arkadaşlar. Bu arkadaşlarım. Hii, geliyor. Kaçmamız mı gerekiyor? Hemen yataklara gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Unicorn burada. Mia yok. Mia gelmesi gerekiyor. Hemen yataklara yatalım arkadaşlar. Umarım bu kez de bize gelmez. Yani daha öncekinde bize geldi. Bu kez de bize gelmez. Ama oyun çok güzel. Tam arkadaşlarla oynanacak oyun değil mi sizce de? Çok eğleniyorum ben bunda. Evet, bize mi geldi yine? Yok, bize gelmedi sanırım. Yat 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 yat. Yat, bize gelmemiş, bize gelmemiş. Ben de heyecanlandım. Benim de arkadaşlar bir süre sonra şeyim olacak. Sopam falan olacak yani kendimi korumam için. Ama o zamana kadar birazcık Mia bizi koruyacak. Hii, adamlar bize mi geliyor yoksa kızlar? <laughs> Heh, bize gelmedi. Evet evet bize gelmedi arkadaşlar. Şimdi uyanma vakti. Bayağı azalıyoruz bu arada fark ediyorsanız etraf arkadaşlar. Tuvalet mi yapıyorsun burada? <laughs> Tuvalete gelmiş oturmuş. Şimdi aşağı inelim bakalım. Hemen devam ki. Bu bir ekip iş. Aslında herkes arkadaşlar birbiriyle ekip. Aynı yatakta, aynı odada yatanlar ekip ama e, herkes bir ekip bir yerde. Sonuçta hepimizin amacı aynı. O kötü adamlardan kurtulmak. Ne olmuş? <gasps> Adam buradan çıkacakmış. Ay korkunç.
Çok da korkunç değil. Ben korkmuyorum. <laughs> Adam buradan çıkacakmış. Öyle diyor. Tamam tamam. Anladım. O yüzden şuraya saklanacağız. En, en güvenli nokta burası arkadaşlar. Ben de size şu açıdan göstereyim hiç oynamadan. Çünkü en güvenli nokta burası. Adam oradan çıkacak. Başka bir yere çıkarsanız kesinlikle ölürsünüz diyor yani. Siz diyor ex. Siz vefat. Siz... Aa bakın çıkıyor. <gasps> Psikopat. Bir dakika, göremiyorum adamı. İyice birbirimizin içine girdik arkadaşlar. Adamı göremedim. Ha şimdi gelecek. Buradan çıkarsak kesinlikle G G'yiz bu arada. Asla kurtulma diye bir yöntemimiz yok. Öyle düşünün arkadaşlar. Bak ya geliyor. <laughs> Çok korkunç diye koymuşlar ama bana çok tatlı geldi şahsen. Baksanıza şu tipe. Bakın. Bir de orada bekliyor. Şu an kamerayı çok oynatamıyorum. İçe giriyor arkadaşlar. Bir de gider burada bekler şimdi bu. <laughs> Acaba bu anda çıksam? Çıkalım mı? Tamam çıkalım artık bence. Çıkalım yeterli. Şimdi koşarak arkadaşlar bu aşağıya doğru gideceğiz. Onun çıktığı yere doğru gitmemiz gerekiyor. Çünkü orada sopalar falan var arkadaşlar. <gasps> Sopam oldu artık. Hemen elmaları da toplayalım arkadaşlar. Şu elmaları. Bakalım başka ne var bilmiyorum ama aa, onu alamıyorum. Tamam alamıyormuşum. Okey. Başka yiyecekler vardı burada. Şurada da bir tane elma var. Ee, buna gerek yok. Şu parayı almam gerekiyor. Evet, bu parayı aldığıma göre başka bir şey kaldı mı? Bakalım arkadaşlar. Hayır kalmadı. Bu gece burada kalacağız arkadaşlar. Bu arada kaç kişiyiz şu anda? Bayağı da kişiyiz. Sanırım güzel savaşabiliriz diye düşünüyorum. Canım da dolu nasıl olsa savaşırım yani. Artık sopam da var. Her türlü şeye karşı fuhu yaparız yani beraber. Harika oldu bence. Şimdi bakalım. Buraya yataklar gelecek. Bugün burada kalacağız arkadaşlar. Size demiştim bu bir ekip işi. <gasps> Bakın onun mızrağı falan var. Onun da şey sopası var. Herkes aldı bir şeyler. Bak onun da bunu var. Herkes bir şeyler aldı. Yani küçükler de bir şeyler aldı arkadaşlar. Artık herkesin savunma mekanizması var. <gasps> Geldi geldi bakın. Geldi. Onu öldürürüz ya. Kolay, kaç kişiyiz? Vur kızım. Aa beni nasıl attı? <laughs> Bak bak bak. <laughs> Beni atışını gördünüz mü? Geldi yine geldi. Hemen arkadaşlar bunu da öldüreceğim. Bak bak benle savaşıyor ya. Diğerleri niye vurmuyorsunuz? Biraz cips yiyeyim bari. Yoksa G G falan olurum, Allah korusun. O kadar geldim. Tamam yeter bu kadar. <gasps> Geldi. Biri niye savaştırıyorsunuz? Arkadaşlar herkes girse bu kadar herkese vurmaz. Herkes bak arkada duruyorsunuz. Ayıp yani. Bence çok hata yapıyorsunuz. Bazıları arkadaşlar bilerek vurmuyor. Bence bu yanlış. Çok çirkin bir davranış. Bence birlik olup takım olup bir şeyler yapmak daha güzel. Hemen bu arkadaşı da öldürelim. Hemen bakın arkadaşlar. Ben vuruyorum. Tamam o da bana vuracak. Vuracak zaten. Oyunun amacı bu. Burada paralarımı unutmuşum bu arada arkadaşlar. Bir ölmüş. Paralar çok lazım arkadaşlar.
Evet, bunu da öldürelim şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ay arkadaşlar benim bir şeyler yemem lazım. Çünkü bunlar iki tane üç tane falan olacaklar. Hemen yemem lazım hatta. Tamam, okey. Paralarımı unuttum orada ama belki sonra alabilirim. Tamam. Şuradan paramı alayım. Şunu da alayım. Çünkü bununla markete gideceğiz arkadaşlar. Şimdi yataklarımız var. Üç tane mi yatak var? Nasıl yatacağız? Tamam, herkes yattı arkadaşlar. Biz böyle kalabiliriz. Ya sıkıntı değil. Şimdi gece olacak sanırım. Yes yes, gece oldu. Umarım bayağı bir gidebiliriz ya. Öyle düşünüyorum. Çok karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Evet yes, şu anda gözüktü. Çıkmamız lazım arkadaşlar aslında şu anda benim anladığım kadarıyla. Evet, çıkmamız gerekiyormuş. Kaç param var? doksan param var arkadaşlar. doksan dolarım var. Kapı açık değil mi? Kapı açık. Evet, şu anda gidip markete gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gelin gelin, nereye gidiyorsunuz? Markete. Ama sulara basmamamız gerekiyor arkadaşlar. Sular canımızı alıyor. O yüzden sulara basmadan markete gidip birazcık alışveriş yapmamız gerekiyor. Çünkü yani her an canımız bitebilir, bir şey olur. Hemen şunlara basmadan, evet basmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Diğerleri de beni takip ediyor. Ay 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 ay. Bak gördünüz, basınca böyle oluyor. Azıcık bastım, hemen tık yaptı beni yani. Aşağıya koydu. Hemen bir tane altmışa sağlık kit alalım arkadaşlar, tamam mı? Kit alalım bir tane. Kaldı otuz dolarım kaldı. Ne alsam ki otuz dolar? Şunu alalım bakalım. Tamam, otuz dolar bitti param. Bu kadar param vardı zaten. Hepsini kullandım arkadaşlar. Hemen çıkalım. Ya bakın ya, kendi kendine atıyor. Benim biraz bir şeyler yemem lazım bu arada arkadaşlar. Gerçekten yemem lazım. <laughs> Düşmek için mi geldim ben buraya? Tamam, devam edelim olsun. Hala çok heyecanlı bence. Sizce hemen şöyle şey elmadan mı yesem? Bir tane pizza yiyeyim. Biraz pizza daha çok şey veriyor. Tamam, devam edelim. Şimdi herkes gitti. Ben kaldım. Devam ki. Herkes eve gidiyor. Ama ben eve değil buradan bir yere gideceğimizi sanıyordum. Ama şu anlık eve gidelim. Tamam. Belki bundan sonraki aşama budur arkadaşlar. Yes, geldim işte, buradayım. Bak o da sağlık kiti almış sanırım. Hayır, benimki farklı. Hadi ona bak, basabilirim istesem. Gördünüz mü? Ona sağlık basabiliyorum. Çok iyi ama bir tane, beş tane kaldı. Ben arkadaşlarıma basmam lazım daha çok. Hayır, şu anda orada bir tane tünel gibi yer var arkadaşlar. Oradan geçmemiz lazım sanırım diye düşünüyorlar ama hayır, burası bu aşamada değildi diye düşünüyorum. Aa, boss mu var yoksa burada? Hayır, soğuk Charlie varmış. Canım gitmiyor mu onda? Sıkıntı yok. Şu anda her şey stabil arkadaşlar. Normal devam ediyor yani. Bir şey olmuyor şu anda. Aşırı güzel ya oyun. Sanki film gibi. Şimdi sanırım birazcık birileriyle savaşmamız gerekecek gibi hissettim. Öyle hissettim. Şu çekmecelerde bir şey var mı? Ama artık çekmeceler açılmıyor mu? Açılıyor da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bekleyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar sadece beş kişi kalmışız. bir, iki, üç, dört, beş. Ciddi ciddi beş kişi kaldık. Yalancı. Bu pizza getirmedi. Bu bizi kandırmaya gelmiş. Hih! Arkadaşlar.
Hemen vurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu öldüreceğiz. O, o dönünce biz kaçmamız gerekiyor. Hadi kaç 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 kaç. Çok canımız gider. Dönerken vurursa arkadaşlar çok canımız gider. Hayır. <laughs> Hayır hayır hayır. <laughs> Tekrar gidip vurmamız gerekiyor. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Dönerken vururken çok komik değil mi sizce de? Bak bak. Ha, şimdi durdu mesela. O şu an vurmamız gerekiyor. Kaç kaç kaç. <laughs> Dönerken çok hızlı vuruyor arkadaşlar. Şu arkadaşımız öldürecek gibi korkuyorum yani. Hemen öldürtelim artık. Hadi gel. Vurun vurun. Ha, kaç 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 kaç. Dönerken vuramazsın. <laughs> Çok eğlenceli ya. Oyun, aşırı eğleniyorum ben bu oyunda. Hemen gidelim. Evet hadi hadi bitireceğiz bu işi. Hadi hadi. Yaparız bunu ya. Ne olacak ki? Ben bakın arkadaşlar ben dönerken bile saldırıyorum. Evet vur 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 vur. <laughs> Evet bu kadar basitti. Şuna yediğime göre bayağı canım falan da var. Okey. Bizim odaya gelirse bittik. Geldi arkadaşlar. Görmedim ben. Bir saniye dikkatim dağılmış. Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Evet vurdum ona. Bak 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 öldüreceğim onu. Onu öldürdük. Şunu öldürelim hemen. Şşş, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Seni öldüreceğim. Bekle, hep de bizim odaya geliyorsun. Başka oda mı yok bu evde? Hep bizim odaya geliyor arkadaşlar. <laughs> Tamam şuradan paralarımı da alayım. Oo, kaç param oldu? Daha yirmi dolarım oldu sadece. Herkes çıksın mı diyor. Bakalım. Herkes çıksın gibi bir şey söylüyor arkadaşlar. Ha, pizza hakkımız var bir tane de. Evet, altı tane pizzam oldu arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkıp <gasps> alarm çalıyor. Psikopat geliyor. Psikopat. <laughs> Niye geliyorsun psikopatçım? Demek sen bizi öldürmek istersin. Sen asla bizi öldüremezsin. Çünkü biz arkadaşlarımla kurtulacağız. Koş mekanik. Sen çok güçlüsün. Sana inanıyorum. Ben de çok güçlüyüm. Ben de organikim. <laughs> Ne alakaysa. <laughs> Severmiş arkadaşlar. Burası çok sever bir yermiş. <laughs> Ben bir daha espri yapmayacağım. Seven bir kanalizasyon borusu görmedim. Kanalizasyon yeri görmemiştim. Çok seviyormuş. <laughs> Evet buradan gidiyoruz. Ha şuraya gideceğiz. Canımız azalıyor. Oo, yeşil sulardan geçmememiz gerekiyor. Parkura denk geldik arkadaşlar. Parkur. Umarım düşmeden buranın sonuna çıkabiliriz arkadaşlar. Her şeyimi yedim içtim vallahi. Hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim.
Çok dikkatli gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bura gitgide yükselecek falan edecek arkadaşlar. O yüzden dikkatli gitmemiz gerekiyor. Mia bir çekilsen mi aşkım ya? Vallahi ayağımın altında dolaşıyorsun. Hemen arkadaşlar buradan buraya, buradan da buraya. Hemen buradan da böyle çıkacağız. Ve gidiyoruz mu? Nereye gideceğiz? Buraya geldik arkadaşlar. Burada savaşacağız mı yoksa? Yandık desene. Evet arkadaşlar. Herkes düştü mü? Sanırım. Arkadaşlar burada bir yüzleşme falan mı olacak? Işıkların içinde kaldık böyle. <gasps> Gerçekten bir şey olacak arkadaşlar. Bir şeyler olacak. Umarım başarabiliriz. İkimiz kaldık çünkü. Kimse kalmadı şu anda. Wow, kimse yok arkadaşlar etrafta. İnanmıyorum. Oyunun sonuna kadar geldim ve biriyle savaşacağımı düşünüyorum. Aa, çıktı. Arkadaşlar yardım edin bana. Gelecek o psikopat birazdan üzerimize. Aa. Nereye gitti? <laughs> Merhaba diyor. My name is Scared Little. Ne? O nasıl isim? Ay yandık arkadaşlar. Bu bizi G G etmek için elinden geleni yapacak. Gel altında durma. Üstümüze atlar birden ve biz ölebiliriz. <laughs> Arkadaşlar çok korkunç. Hayır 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 hayır. <laughs> Şuradan geçelim. Psikopat böyle bir oyun mu olur? Aa, şuna bak psikopata. Ne yapacağım ben? Hep dönecek misin sen böyle? Hii, aşırı da vuruyor arkadaşlar. Kendine bir de şu kanalizasyon gibi çekiyor. Bu arada bizim onun ikimizi öldürmemizin pek imkanı yokmuş gibi arkadaşlar. Öleceğim sanırım. Şu arkadaşa bir şeyler falan vereyim. Canla basayım. Ay adamları geldi. Benim canım çok azaldı ya. Hayır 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 ya. Ben G G arkadaşlar. Çok enerjim düştü ve çok gereksiz harcadım paramı. O yüzden bu arkadaşın da hiçbir şeyi yokmuş ya. Bana, ben ona bastım sürekli. O bana basamadı. İki kişi kaldık şurada. Sonunu görmek isterdim şahsen. E, olsun, sonuna kadar savaşacağım ben. Yalnız bırakmayacağım arkadaşlar. Sadece ona vursun gibi. Çünkü olmaz. Bu, bu ekip işi arkadaşlar sonuçta. O yüzden ölsek de ekiple ölelim yani. Ne yapalım?
Belki şunu öldürürsek biter ya. Aa, beni çok bana çok vurdu. Bana çok vurdun. Git başımdan arkadaşlar. Öldüm. Gerçekten öldüm. Ama çok iyi savaştım ya. Yani gerçekten mükemmel savaşmadım mı sizce de? Bence öyle arkadaşlar. Ben bu oyunu çok sevdim. Umarım siz sonunda başarırsınız. Eğer başarırsanız yorumlarda ya da başardıysanız bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.